15-22 Nisan tarihleri arasında kutlanan Turizm Haftası Edirne'de törenlerle başladı. Turizm Haftası kapsamında oluşturulan kortej 25 Kasım Stadyumu önünden Atatürk Anıtı'na kadar yürüyüş yaptı. Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasıyla başlayan tören, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Törende konuşan Edirne Kültür ve Turizm İl Müdürü Kemal Soytürk, Edirne'nin cazibe merkezi haline gelmesi için çalışmaya devam ettiklerini ifade etti.
Bilmeliyiz ki turizmin rengi, dili, dini ve ırkı olmadığı unutulmamalı. Bütünü birleştirici bir parça olduğunu daima hatırlatılmalıdır. Eşsiz doğal güzelliklerimizin yanı sıra kültürel ve doğal güzellikleriyle, zenginlikleriyle Türk turizmi her geçen yıl daha da büyüyor ve gelişiyor. El birliğiyle gerek bakanlığımızın gerekse sektör temsilcilerimizin uyum içerisinde yürüttüğü çalışmaların neticesinde Türkiye dünya turizminin parlayan yıldızı olmuştur. Türk turizmi kalite, hizmet ve standartlarıyla küresel turizm aktörleri arasında önemli bir yer tutmaktadır. Kültür ve Turizm Bakanlığımızın yürüttüğü politika ve hedeflerle biz de şehrimiz Edirne'de turizm potansiyelinden daha fazla yararlanmak için el birliğiyle çalışmaya devam ediyoruz. Devletimizin Türkiye Yüzyılı politikasıyla geleceğe ilişkin tüm projeksiyonlarında turizmin önemine, ülkemize sağlayacağı döviz girdisine, oluşturacağı istihdama vurgu yapılmaktadır. Türkiye Yüzyılı'nda ülkemiz için en önemli gelişim alanı turizm olarak belirlenmiştir. Sevgili Edirneliler, her geçen yıl artan turist sayısıyla birlikte sahip olduğumuz doğal, kültürel değerleriyle şehrimiz Edirne'de alternatif turizmlerin geliştirilmesi, bu gelişim avantajlarının ilçelerde yararlanılması, sürdürülebilir bir turizm anlayışıyla yola revan olmuş vaziyetteyiz. Kültür turizmi, yaz ve kış turizmi, inanç turizmi, doğa turizmi, kuş gözlemciliği turizmi, kırsal turizm ve gastronomi turizmi ile birçok alternatif turizm türlerine ev sahipliği yapmaya devam ediyoruz ve bu potansiyelimizin farkındayız.
Soytürk'ün konuşmasının ardından öğrenciler tarafından halk oyunları ve zeybek gösterisi yapıldı.